Selamlar hanımlar beyler. Abi bugün Vi aldım. Orman öğretici bir içerik çekeceğim bugün sizlere. Şu an plat serilerine çıkma maçında falan olmam gerekiyor. Bir çıkıp bir düşüp duruyorum zaten. O kadar değişik kötü insanlar geliyor ki. Ya bu da normaldir zaten. Oyun daha betasında şeyinde yani ilerleyen zamanlarda daha düzgün olacağına eminim. Bak mesela burada adam Malphite gümüş. Takımda platin var. Bunların ben düzeleceğini biliyorum zaten de. Düzelesiye kadar bizi delirtecekler. Şimdi moruk karşı jungle Tryndamere Red'inden başlayacak %90. Ben Blue'suna gideceğim onun. Bakalım. <clears throat> Fiora burada.
Merak edersem döve döve söyletirim.
Şöyle uyuzundan gidiyorum.
Piltover'ın en iyisiyim.
Ya burada olsa kaçarım ya. Tamam.
Tek kişilik yıkım ekibi.
Ya Vi güçlü bir karakter ama ya oyun taşıyabilen bir potansiyeli yok tamamen.
Yeterince başkasına.
Fiora gelmiş. Totem ne demek ki burası? Benim bunu almam lazım. Çok saçma ya. Neyse sıkıntı yok, halledeceğim. Onu alabilseydim eğer 2 level olacaktım. Çok rahat gezecektim ama adam oraya totemlemiş. Yapabileceğim bir şey yoktu orada. Yani onu kesinlikle ya alacaktım ya ölecektim. Çıkamazdım da. Sıkıntı yok yani. Hemen geri toparlayabilirim. Orman oynuyorum nasıl olsa.
En vurucu yeri burası.
Ama adam benim Blue'mu alabilir. Aa, Blue alınmış bu arada. Fiora da mı? Yok, çıkaramıyorum şu an. Aa, yok, Akali tamam.
Ayak isteyen var mı?
Bir nevi yine geri düşmüş oldu şey. Tryndamere. Benim Blue'mu aldı o büyük ihtimal. Almadıysa kendi salaklığım. Bakalım. Fiora haritayı takip ediyor. Güzel maç olacak maç ama yani gümüş var takımda. Malphite'ı ağır dövüp oyunu çok rahat taşıyabilir o arkadaş. Bakalım. Ya ormanı dönüşünüz biraz şey olması gerekiyor. Yani LoL'de mesela bir kamp alıp yani komple bir red alıp bir gank tarzı olay var. Burada da aynı mantık bence. Bence bir şey değişen olmayacak. O yüzden bir kamp alıp bir gank, bir kamp alıp bir gank atabilirsiniz. Ben şu an geri düştüğüm için bir tur gank atmayacağım. Arkadaş benim salın ya. Her yer mi totemli ya? Blue'yu almış benim. Tamam neyse sıkıntı yok.
Bilirim.
Sıkıntı yok.
Ya da durma. Fark etmez.
<clears throat> Malphite aman şey Tryndamere şuralarda bir yerde. Şu an gank atamam abi, gerideyim şu an ve kırmızı çarpı alacağım çünkü Tryndamere düz vuruş ağırlıklı bir karakter olduğu için düz vuruşunu azaltacağız onu. Bu item şeyimizle. Yine tutuştur etkisi yaratıyor kardeşimiz.
Kır, parçala.
Orman abi yani şu an komple bilerek ormanı dönüyorum. Yani bilerek komple bütün ormanı dönüyorum çünkü geri kaldım bir tur. Şu an Akali'yi görüyorum da. Hepsinin canı full olur mu ya? Aha. Tamam, Eni'de kaldı. O da sıçrattı. Tamam. Aa, Tryndamere burada. 5 level o adam. Güzel ama bizimkiler güzel tuttu onu. Orada daha başka bir şey yapamayız. Çıkın oradan ya. Orada adamın red'i çıktı. Red'ine şöyle bir gidebilirim. Bizimkiler kesecek. Kesti. Hazır Tryndamere yukarıdayken şunu ben bir dızlayabilir miyim acaba? Vuruyorum ama. Vallahi aldım. Güzel. Güzel. <clears throat> Buraya geliyor.
Plana ne gerek?
Aa, canı azmış lan. İyi, güzel. Aa, tamam. Akali'yi görüyorum. Akali'ye gidebilirim. Malphite'ın ultisi var. Oğlum adam. Lan bir şey yap. Tamamdır. Çok güzel abi. Şu an gayet güzel toparladım ya. Tryndamere de kestik. Gayet güzel. Ya oyunun başında mesela karşıda atıyorum Master Yi var. Master Yi Red'den başlamak zorunda. Çünkü gank atamaz Blue'dan başlarsa hiçbir yere. Yani Red'ini almak zorunda. Yani gank'ten bir şey çıkaramaz. O yüzden mesela Master Yi Blue'sundan başlayacak ama Red'inden başlayacak ya, siz gidip Blue'sunu çalmaya çalışacaksınız. Ve sizin takımınız da bunu bilip size göre oynaması gerekiyor. Bir tur base atalım.
Varlıklarını şaşıracaklar.
Yani bunu yapmaya çalışın. Rotasyon olarak yani zaten mesela bir red bölgesi var. Şurada 3 tane kamp var ya mesela. Şu golem var. Sonra red var. Şu şey var. Bunu alıp gank ya da bunları alıp scuttle alıp gank gibi şeyler yapabilirsiniz. Gayet güzel olur. Seraphine ölüyor yukarıda. Küçük haritadan görüyorum canını. Ölmedi. Yine ölmüş. Ya şu Bloom'u alıp ejder olayına girebilirim.
Kaçmaya çalışsana.
O çocuk kuleye oynayacak. Kuleye vermedim lan. <laughs> Tamam güzel. Güzel, çok güzel. Kuleye vermedim abi. 8 can hiçbisi kaldı kulenin.
Seninle arama mesafe koyacağım.
Çok güzel. Ejder'e girebiliriz bu arada. Orianna'yı gördüm. Burada görüş var mı acaba?
Piltover'ın en iyisi.
Şey nerede bilmiyorum. Tryndamere. 760 vuruyor çarpım. Tamam. Allah. Tamamdır.
Eğlence başlasın artık.
Abi adam kuleyi almak için. Oğlum salak mısın ya? Ya, Tryndamere de vadiye al. Aha. Oğlum.
Plana ne gerek?
Ultim 2 saniye. Niye öyle bir şey oldu anlamadım. Neyse tamam güzel, ben de Tryndamere'i kestim. Ne yaptı lan o? Öldü o da. Çok yanlış oynadım. O bitkinliği en başlatsan ölmezdin hayatta. Mage mi? No, no. Oğlum çok karışık ya. Her şey var karşıda. Malphite de öldü, ultisi yok. Hangi ayakkabıyı alsam ya? Ben zırh ayakkabısını alacağım ya.
Eğlence başlasın artık.
<clears throat>
Tek kişilik
Tryndamere'de Herald var, o biraz sıkıntı. Alt kule gitti zaten, onu hayatta tutamam.
Piltover'ın en iyisi.
Lan kör oldum. Üste gidebilirim ya aslında. Neyse ormana dönmeye bir tur daha devam edeceğim. Abi gank atayım derken ormanda çok geri kalırsanız eğer hiçbir işe yaramazsınız. Onu ben size söyleyeyim.
Plana ne?
Güzel. Jhin'de şey, kör oldum bu arada. Delay'dan ötürü öyle bir şey oldu. Delay girdi bu arada orada. Oyunda sular MS oluyor ya. Bende normalde olmuyordu. Neden oluyor dair hiçbir fikrim yok. Neyse devam edelim. Biz ne kadar kill alsak şey etsek de abi adamlar bir yerden kaynak alıyor. O büyük sıkıntı. Neyse halledeceğiz bir şekilde.
Yıkım ekibi.
Base atacağım, siteram bitti. Ya Vi'ye sadece şey alabilirsiniz. Üçlü kuvvet hasar için. Geri kalanı full tank çıkabilirsiniz. Zaten Vi
Dayak isteyen var mı?
tek atan bir karakter değil. Aslında atabiliyor da yani gerek yok. Tank çok daha güçlü. Çok yanlış oynadın yani orada. Ortaya o'yu atsan direkt o adam zaten stun yiyip gözükecek orada. Bir takımda Jhin varmış oğlum. Aha.
İşimi bilirim.
Prime var. Ne yaptı ki bu? Kanka ne yapıyorsun oğlum ya?
Parçala.
Manyak. Ejder'e gideceğim. Aa bu pezevenk buraya almış.
Beni arama mesafe koy. Fırlatma
Ejder'e girelim abi. Ölü adım zırhı bitiyor, az kaldı.
En iyice başlasın artık.
Kayısı orada.
Burası.
880 vuruyor çarpı. Çarpı atmadan önce bir skill ile aynı anda çarpı atarsanız böyle çaldırmazsınız. Geç yaptım çünkü <laughs> delayım var.
Piltover'ın en iyisiyim.
Niye var bilmiyorum. Hala var bu arada delayım. Hala var. Geçmiyor şu an. Bayağı bir delay var. Aha. Amkale'yi gördüm.
Parçala.
Hop yedi bir anda. Aha. Oğlum çarp marp ataydım bari lan. Aha. Oğlum ne yapıyorsun lan tek başına burada? Ne yapıyorsun oğlum tek başına burada? Ben <laughs> video oynuyorum manyak herif. Kafayı yemiş oğlum bunlar ya. Of, Hero'yu gördüm. Bizim adam AP kasıyor, o yüzden ölecek. Aha. Beklemiyordum <laughs> orada öyle bir şey çıkacağını, şey kesiyor. Baron'a saldıracağım da şunları kesmezsem bu kalacak öyle. Gayet güzel. Moruk tren üstü arıyor şu an. O bizim için bir sıkıntı. Bizim adamlar ölüyor. Tamam, Baron'u aldık.
Dayak isteyen var mı?
Bunu kestim. Bunu da keserim. Beni kayıtlıyor ama bu. Aha nereye gitti lan o? Aha. Yarayı. <laughs> Beni koru, beni kurtar. Abi adamlar sıçra şifanı. Adam neyin itiyor görüyorsunuz moruk, işte bunlar bence kötüler ya. Kötüler derken kötü olaylar. Ya orada benim can çekiştiğimi görmesi gerekiyor şuradan. Ta bak. Tak şuradan şöyle geldim. Adam burada gelmiş. Aşağıdan geldi o da büyük ihtimal base'den. Burada minyona vuruyor. Minyona vurmak yerine şuraya gelse, şu köşeden bana double atsa ben orada yaşayacağım bu arada. Neyse yapacak bir şey yok kardeşim. Bu ruh gömleği şart ya. Bizim Malphite'de AP kasması iyiydi de. Karşı takımda zaten iki tane AP var.
Devriyeye çıkıyorum.
İyiyse kardeşim. Oo. Güzel, o ölmüş. Benim Blue da olabilir bu arada Tryndamere.
Ben işimi bilirim.
Try'de ne var? Try'ı kesebilirim. Ultisi yok. Hop. Kankacım selamünaleyküm. Kendine iyi bak, görüşürüz.
Fark etmez.
Bay bay. Şuraya bakın. Tam şuraya bak bak. Şöyle bir totem atarsanız bu totem mükemmelcilere yarıyor. Oradan bak ne var ne yok her şeyi görebiliyoruz. Komşu kızın bir şey diyecektim de demeyeceğim onu. Neyse ayıp kaçacak. Şu artistik yapma lan.
Dayak isteyen var mı?
Saldırın oğlum şuna. Ay, tek attı biri ona. Ben atmadım. Bir tek attı ona ama ben atmadım. Redleri var mı lan onların? Ama beleş red. Base'e gideceğim hemen. Fiora midi arıyor çünkü. Fiora'yı şu an tek kesi tek tek yani. Ah, kör oldum. 1v1'de tek kesebilecek tek ben varım. Bizim takımdan hiç kimse şu an 1v1'de Fiora'yı kesemez. Sadece ben gezebilirim. Sadece ben. E e sonra oğlum ben <laughs> yumruklarım var oğlum. Hayırdır lan? Hayırdır oğlum amına. Ejder'e girelim. Yani bulunduğumuz elo Platon'a bakın ne kadar kolay. Orman oynamak çok iyi bir şey aslında, biliyor musunuz? Yani gerçekten oyunu ormanlar %100 taşıyor abi. Bu arada Vi oynamanızı tavsiye ederim ama tamamen oyun taşıyıcı bir orman değil. Ben daha çok şu an Shyvana'ya tavsiye ediyorum. Shyvana da çok güçlü. Lee Sin de çok güçlü şu an. Ama Amumu da çok güçlü. Lee Sin de güçlü de Lee Sin'le sıkıntı şu yani belli bir müddetten sonra hiçbir şey yapamıyorsunuz Lee Sin'le. Ama Amumu öyle değil. 5 kişiye bir ulti atıyor. Adamlar ampute kalıyor direkt. Rıza baba öyle bir çar olabilir mi ya? Randevunuzu de alalım. Tamam güzel. Jhin altın dedi.
Benim şurada tek yapacağım şey Kai'Sa'ya ult atmak. Gerçi Kai'Sa'ya atmam, kasamamış o çocuk. Direkt gidip şunu atsam. Bu da ölse. Bu tutu. Base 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 base. Elemana bak. Adam var ya, pezevenk yani ya. Bildiğin bak hemen de base'e gidiyor ha. Hemen de base'e gidiyor. Barona girin oğlum. Bagrona girin. Bagron. Bagron. Oğlum benim hasarım yetmez mi? Oğlum şu barona girin. Oğlum adamların hepsi ölü lan. Biter ha oyun. Hani bitirirsin ha. Aa, doğdu. Şey geldi. Yine ölebilir orada. Orianna kör ediyor beni ya. Bir canla çaldı bu arada Jhin'e. Hop şuradan oraya. Hadi bakayım. Kanka al sen bunu. Aa ben de. Aha. Evet. Oğlum sen hayırdır lan. Sallan o kurtları bana. <clears throat> Deleyim var ya. Aha. Kör oldum. Hayırdır oğlum. Ben niye öyle bir şey yaptım? Güzel güzel bizimkiler kesti. Bidirin abicim. Bidirin abicim. Ya güzel maçtı gayet ya. Öğretici bir içerik oldu zaten. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.